Bankadan gelen parayı çalmışlar.
Tahsin çalmış. Muhasebeciyi de yaralamış.
Hani senin işe soktuğun Tahsin?
Ya. Cemşit ne yaptın lan? Bula bula elin uğursuzunu mu buldun işe sokmak için?
Karısı. Karısı yaptırmıştır. O her şeyi bilir, ona sorun.
Ne? Ciddi misin? Nasıl olur böyle bir şey Sinan? Yaşıyor muymuş adam? Allah kahretsin o adamı. İyilik yap, kötülük bul. Kaç paraydı? Ne?
Para o kadar önemli değil. Nasıl olsa adam bulunur, para da ortaya çıkar. Ama Üstün'ün durumuna çok üzüldüm. Babanın hemen polise haber vermesini sağla. Biz de burada jandarmaya bildirdik.
Ne olmuş? Soygun mu?
Zaten hiç istemedim oralara gitmeni. Allah aşkına hemen atla gel Sinan. Vallahi hiç içim rahat etmiyor. Dağ başlarında garip garip adamlarla. Çok rica ediyorum, hiç olmazsa bir iki günlüğüne gel. Sağ salim karşımda göreyim seni.
Ver bakayım şu telefonu. Alo. Ne oldu Sinan?
Adamın karısını bulalım. O bilir diyor Cemşit.
Başlatma şimdi Cemşit'ten. Zaten Tahsin'i bulup getiren o değil mi bizim başımıza?
Sıtkı Bey zaten jandarmaya haber verdi. Kadının ifadesini alacaklar.
Ya kaçarsa?
Kaçar mı kaçar.
Ne duruyoruz arkadaşlar? Gidip alalım o kadını.
Gidelim. Suç ortağıdır muhakkak bu.
Kocasının saklandığı yeri biliyordur garanti. Hadi gidelim. Köy yolu karanlık. Işık bulalım.
Hadi yürü.
Hadi, hadi arkadaşlar yürü.
Bulalım o alçağı.
En iyisi kadını jandarmaya teslim edelim.
Yürüyün arkadaşlar.
Hadi çabuk çabuk.
Bunların hesabını verecek.
Verecek tabii.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz dedim.
Yolumuzdan çekil Hacer Ana. Seninle işimiz yok.
Benim sizinle işim var.
Tahsin paramızı çaldı. Muhasebecimizi de yaraladı. Karısını jandarmaya teslim edeceğiz Hacer Ana.
Ne? Tahsin ha?
Karısı çok şey biliyormuş. Öğrendik.
Hayır. Dinleyin beni. O kızcağızın hiçbir suçu yok. Ben yanındaydım. Haberi olsa bilirdim.
Hacer Ana sen yaşlı bir kadınsın. Seni kandırmak çok kolay.
Hayır diyorum. İftiradır. O hiçbir şey bilmiyor. Hamile kadına dokunmayın, ben jandarmaya haber veririm.
Hacer Ana sen karışma.
Oh, ah.
İnanmayın ona.
Yürüyün arkadaşlar.
Yapmayın, günahtır. Allah'tan korkun.
Kız bak, böyle zamanlarda bir güzel tatlı yiyeceksin. Sinirlere çok iyi gelir.
Ay ne tatlısı Allah aşkına Yadigar abla. Ben ne haldeyim, sen ne diyorsun?
<laughs> Bak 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 bak, nasıl da sinirlendi kız.
Evet ama tatlı yemediğim için değil. Aşağılık bir hayvan bana saldırmaya kalktığı için.
Ama bir şey yapamadı. Sen de onun yüzünü bir güzel deştin. Oh, iyi oldu.
O anı nasıl yaşadığımı sen bilemezsin.
Bak vallahi kız, vallahi diyorum. Bir helva yapsam bir kaşık yesen öyle iyi gelir ki.
Ateş gibi soluğunu ensemde hissettim. Daha o an kimin geldiğini anlamıştım. Ne istediğini biliyordum. Ya ben onu öldürecektim ya o beni.
Ay.
En korkunç an elinde bıçakla Cemşit'i karşımda görmekti.
Çıkın dışarı! Tahsin
Tahsin nerede? Dışarı çıkın!
Tahsin nerede?
Çıkın dışarı!
Söyleyin, Tahsin nerede?
Bu gürültü ne? Aa, bu da ne? Baraj inşaatında çalışan işçiler bunlar. Ustabaşını yaraladın diye hesap sormaya geldiler.
Ben de onlara gerçeği anlatırım.
Sen geç içeri, ben konuşurum onlarla.
Korkmuyorum Yadigar abla. Ben de konuşurum. Haklı olan benim.
Dur Elif, dur!
Tahsin nerede?
İstanbul'a gitti.
Akşama gelecekti. Hala niye dönmedi dersin?
Bilmiyorum. Bana yarın geleceğini söylemişti.
Bak bacım, bizi aptal yerine koyma. Olanları bilmiyor olamazsın.
Ne olmuş? Ne var?
Hala ne varmış diyor ya. Tahsin'in yerini söyleyeceksin.
Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum.
Rahat bırakın kızı be. Gerçekten bir şey bilmiyor. Ben hep yanındaydım.
Şuna bak. Bozacının şahidi şıracı. Köyün kahvesini şahit mi tuttun?
Ne istiyorsunuz? Benim bir şeyden haberim yok diyorum.
Bana bakın. Kozunuzu Tahsin'le paylaşın, tamam mı?
Kes sesini be. Ne yapacağımızı senden mi öğreneceğiz?
Defolun be! Defolun diyorum! Alçaklar!
Yadigar abla!
Şerefsizler! Ay! Elif! Elif dikkat et! Ay vurmayın! Vurmayın diyorum! Ay! Vurma diyorum! Elif karnına dikkat et! Mühendis Bey!
Ne oldu Hacer Ana?
Mühendis Bey nerede? Sizin işçiler Elif'in üzerine gittiler.
Ne diyorsun Hacer Ana?
Mühendis Bey nerede?
O jandarmaya gitti. Ama esas patron Sinan Bey burada.
Sinan Bey! Sinan Bey! Sinan Bey!
Ne oldu?
Tahsin'in karısına hesap sormaya gitti adamların. Kıza bir şey yapacaklar.
Bir dakika, sakin ol.
Yetiş!
Gel bakalım benimle.
Tahsin'in ne yaptığını Elif nereden bilsin? Kızı sıkıştıracaklar. Hiç suçu yok onun, gebe. Bebesine acıyın Ne olur.
Gelin çocuklar.
Kalk Sinan Bey, kalk! Elif! Elif yapmayın!
Bırakın kızı! Ne yapıyorsunuz siz? Dağılın! Kendinize gelin! Bırakın kızı! Bırakın! Dağılın!
Durun, yapmayın!
Dağılın dedim size!
Yapmayın!
Kadını öldüreceksiniz! Bırakın! Bırakın! Dağılın! Dağılın! Hadi!